Cambazın biri eşeğini yularından çekip pazara getirmiş. Bir başka cambaz yanaşıp sormuş: "Kaça bu eşek?" "1000 lira." "Aldım gitti, ver elini, helalleşelim." O sırada birkaç kişi alıcının kulağına fısıldamış: "Yahu görmüyor musun? Bu eşek topal, ondan ucuza verdi." Alıcı dikkatlice bakınca gülümsemiş. "O eşek topal değil, tırnağının arasına taş kaçmış. Bu yüzden topal sanıp ucuza elden çıkarmaya bakıyor." Bunu duyanlar eşeği satana koşmuşlar. "Be adam, bu eşek topal değilmiş, sadece tırnağına taş kaçmış." Satıcı gülerek cevap vermiş: "Eşek topal olmasına topal da öyle zannetsinler diye taşı tırnağına ben koydum." Bu sefer alıcıya koşmuşlar. "Yahu bu eşek gerçekten topalmış. Taşı o koymuş, seni kandırdı, parayı aldı." Alıcı başlamış dövünmeye. "Vay namussuz vay, eğer verdiğim para sahte olmasaydı beni kazıklayacaktı." Çağımız insanının ahlak yapısının özeti. Yalan söylediklerini biliyoruz, yalan söylediklerini biliyorlar. Yalan söylediklerini bildiğimizi biliyorlar. Yalan söylediklerini bildiğimizi bildiklerini biliyoruz. Ama hala yalan söylüyorlar. Solzhenitsyn'in sözüyle hikayeyi bağlarsak, herkes yalan söylediğini bildiği halde oyun devam ediyor. Fakat kimse gerçeği umursamıyor. Önemli olan oyunu kimin kazanacağı.